Günaydın. Herkese selamlar arkadaşlarım. Şöyle çayımı demledim. Pazartesi sabahından herkese selam olsun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şöyle aydınlık bir günden. Gerçekten ben şuraları neden açmıyormuşum acaba daha önce? Böyle açınca daha güzel oldu. Aydınlık oldu en azından. Oradan da ışık geliyor. Sabah güneşi buradan geliyor. Ondan sonra dönüyor arkadaşlar. Buradaki Maya'nın evini salona götürdüm. Burada kullanmıyor. Belki salonda kullanır diye. Arkadaşlar dün terliğimi yıkamıştım. Dün bornozları, havluları falan yıkamıştım. Onları kaldırdım sabahtan. Arkadaşlar mutfağı, balkonu şöyle bir toparladım. Piyano sesi geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Sonra işte evleri toparladım. Şunları bir çırptım. Bunları günlükçe yapıyorum. Takacağım şimdi. Ondan sonra böyle bir sabah diğer tarafların hepsini toparladım. Şimdi sadece süpürüp silinmesi kaldı. Kahvaltıdan sonra o işimi de hallederim. Sonra işte tülü falan atarım makineye arkadaşlar. Yemeğimi yaparım. Bugün böyle pazartesi. Yarın da inşallah bakarız neler yapacağız. Şunu takayım bir. Evet, şöyle taktım. Bunlar da iyi oluyor arkadaşlar. Sonra bakın balkonun tek kanadı açık. Ay dün nasıl serindi, nasıl serindi. Tamam, aslında bunların ikisi açıktı akşam, biliyor musunuz? Maya buraya çıkmış akşam. Burası açık. Yani buradan bir eğilse Allah göstermesin. Dedi, korktum. Dedim ki kapatayım ben, garanti alayım. Tek kanat açık. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü gece bizim cam da açıktı. İkisi esmiş. Donmuşum. Sabah kalktım, camı kapıyı kapattım. Arkadaşlar öyle yattık. Artık havalar baya baya öyle ya artık tam Eylül'ün artık yarısındayız. Artık bu saatten sonra hep böyle akşamları en azından serin olur. Şuraya ne olmuş yahu? Gelip gidip böyle gözüme çarpıyor. Böyle kahvaltı tabağı hazırladım. Arkadaşlar böyle yapmak daha mantıklı değil mi? Yani hepsini tek tek götürmektense burada yapıyorum ya kahvaltımı. Gerçi salonda da yapsam çok bir şey değişmiyor. Hepsini bir tabakta topluyorum. Şimdi ekstra yanına sadece bal getireceğim. Ekmek kızarttım ya, üzerine sürerim. Tereyağı, bal. Bir de çayımı alayım geleyim. Bana afiyet olsun arkadaşlar. Yaptım. Daha duruyor görüyorsunuz bulaşıklarım arkadaşlar. Onları toplamadan geldim, buranın tülünü çıkardım hemen. Yani kirlenmemiş gibi görünüyor ama yine kirlenmiş arkadaşlar. Bunu güzelce şöyle uzun yıkamada bir yıkayayım. Baya baya grileşmiş. Ondan sonra işte evi dip köşe süpüreyim, sileyim, camı sileyim. Bu da o sırada yıkanmış olur arkadaşlar. Sonra da yemeğimizi yapmaya geçeriz inşallah. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Süpürme işlemini hallettim. Şimdi silip şey sileceğim, camı sileceğim arkadaşlar. Yatak odasının tülünü de attım. Buranın tülüyle beraber burayı da hallettim arkadaşlar. Bu da köpürdükçe köpürmüş. Bak durulamaya geçti. Hala köpüğü duruyor. Tekrar iki kez durulattıracağım olmazsa. Ne kadar çok koyduysam deterjanla. Şimdi silinip toz alınacak arkadaşlar. Yatağı biraz çektim. Onun arkasını süpürdüm, sildim. Tülü attım. Ondan sonra böyle işte.
Geçen hafta oğlumla beraber yapmıştık. Maya, oraları yeni süpürdüm annem. Ya, oraları yeni süpürmüştüm. Oysa ki. Nasıl olmuş kızlar? Vallahi tertemiz oldu. Mis gibi oldu ev. Oh, şu kokuyu size gönderebilsem şöyle buram buram. Tertemiz oldu. Güle güle kirlensin. Sepeti de kaldırayım. İşim bitti. Yatak odasını da hallettim. Açılacak çamaşırlarımı buraya çıkardım. Sepetimi de kaldırayım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Kedim bozuldu. Yani gerçekten bozuldu yani. Hiç böyle huyları yoktu. Şimdi Ceylin'i almaya gidiyorum da. Anlatacağım size. Kemal eve uğradı. On böyle geçen gün almıştı yani bir yoğurt ve reçel. Yine oraya gitmişlerdi. Oradan yine almış bir şeyler. Onu getirmek için uğradı, yoğurt bozulmasın diye eve uğradı. Ben de tam kahve içiyordum. Şuradan bir döneyim de. Kahve içiyordum değil, kahve yapacaktım. Kemal gelince onu da yaptım. Bir böyle on beş dakika falan durdu arkadaşlar. Kahvesini içti gitti. Ne olduysa o ara oldu. Şimdi Maya biz İstanbul'a gittik ya arkadaşlar. Birkaç günlüğüne. O zaman ilk kez o zaman bak ondan önce hiç böyle huyları yoktu. Hiç yapmıyordu. Bak kaç senedir bizimle bu kedi. Hiç böyle huyları yoktu. Ondan sonra arkadaşlar eve bir geldim böyle e, paspasta böyle bir şey var. Renk değişimi var. Banyonun paspasında. Ortadaki paspasta. Allah Allah bu ne ki falan filan derken duşa gireceğiz böyle arkadaşlar. Eğildim kokladım. Şüphelendim çünkü. Hani bu renk değişimi niye olur? Eğildim kokladım. Kurumuş. Çiş yapmış oraya kurumuş. Ama renk değişimi var paspasta. Yani paspasın etrafı daha açık renk, ortası daha koyu renk. Bu neymiş diye kokladım yani. Yalan yok arkadaşlar. Paspas elime aldım kokladım. Çiş kokuyor. Dedim ki eyvah. Dedim ki herhalde biz onu bıraktık gittik ya. Şey yaptı böyle. Bize gıcıklık olsun diye yaptı. Yıkadım paspası arkadaşlar. Böyle kısa programlarda falan da yıkamıyorum yani. Uzun programlarda yıkıyorum. Ön yıkamalı falan yıkıyorum yani. Tek sadece paspası atıyorum, yıkanıyor uzun uzun. Kokunun kalması mümkün değil diye düşünüyorum ben ama kedilerin burnu köpeklerin burnundan daha fazla koku alıyormuş. Artık bu koku hiç kal- kalıcı mı gitmiyor mu arkadaşlar bilemiyorum ki. Ay, yani gerçekten o kadar moralim bozuk ki bu konuda anlatamam size. Kedim bozuldu. Neyse arkadaşlar yıkadım, serdim. Böyle iki üç gün kontrol ettim yapacak mı acaba diye. Yapmadı.
Sonra böyle işte bir haftadır diyeyim daha doğrusu. Da, ya da şey diyeyim. E, Yunanistan'a gidip geldikten sonra diyeyim. Böyle bir gün yapıyor. Ben onu yıkıyorum. Uzun uzun şeylerde yıkıyorum. E, ama şey yapmıyor. E, iki gün, iki, bir gün yapıyor mesela, iki gün hiç yapmıyor. Kontrol ediyorum. Diyorum ki tamam unuttu çok şükür. O huyundan da vazgeçti diyorum. Yine yapıyor. Dün yapmıştı bakın, yıkadım uzun yıkama, böyle uzun uzun yıkattım, paspas atacaktım. Dedim ki son bir şans daha veriyorum sana. Bak, konuşuyorum kediyle biliyor musunuz? Sana dedim son bir şans veriyorum. Bak kızım bura, bu paspas senin kumun burada. Buraya yapman lazım. Oraya da yapıyor tuhaf, işin tuhaf tarafı. Oraya da yapıyor, kuma da yapıyor, paspasa da yapıyor. Dün yıkadım. Ondan sonra arkadaşlar şey yapmadım. Sermedim. Bugün temizlik yapacaktım ya, banyo falan da yıkayacağım diye sermedim. Ondan sonra ben işim bitti, temizliğimi bitirdim arkadaşlar. Serdim paspasları. O sırada kahve yaptım. Kahve yapacaktım. Kemal geldi. Kemal'le oturduk biraz mutfakta kahve içerken iki arada bir derede bakın. Git sen banyoya. Paspasın çişini yap. Onu da böyle kazımaya çalışmış. Paspas toplanmış. Kemal gitti banyoya girdim arkadaşlar. Gayri ihtiyari ne için girdiğimi hatırlamıyorum. Paspası toplanmış. Dedim eyvah. Baktım ki paspası yine çiş yapmış. Vallahi kaldırıp atacağım artık paspası. Böyle bir şey başınıza gelen var mı? Tekrar attım makineye, yıkanıyor şimdi. Kumunu mu oradan alsam balkona koysam acaba? Ya da çıkmıyor herhalde. Paspasımı atmam gerekiyor. Paspasımı yenilemem gerekiyor. Bilmiyorum. Vallahi böyle bir şey başınıza geldiyse lütfen söyleyin. Şeyde Instagram'da sürekli karşıma çıkıyor böyle bir kedi alışkanlık yapmış. Evin her köşesine işiyormuş. Allah'ım! Peki benim böyle bir şeyi söyleyip ve anında hemen yaşamam normal mi sizce? Vallahi arkadaşlar inanın inanılmaz canımı sıkıyor bu olay. Üf, bilmiyorum. Şu anki planım ne derseniz Maya'nın kumunu balkona çıkartacağım. Böyle birkaç gün oraya alışsın, banyoya girmesin, unutsun bir. E, paspası yıkadım. Vallahi kaldırıp atacaktım. Balkona atacaktım. Tam duşa girecektim. Üstüm de müsait değildi. Balkona öyle çıkmayayım diye. Dedim ki hadi makineye atayım yıkansın. Atacaksam da öyle atayım. Çeşitli çeşitli atmayayım dedim. Makinede yıkanıyordu ben evden çıkarken. Yani sonra dedim ki hele bir yıkansın bakalım. Kumu da şeye koyayım balkona. Balkona da çok güneş geliyor. Güneş geldikçe orada koku yapar mı acaba? Öyle zaten ilk zaman oradaydı. Koku yapıyor diye banyo almıştım ben. Öyle birkaç gün öyle dursa, alışsa, artık banyoyu unutsa diyorum. Ya da paspası değiştireceğim artık. Zaten alacaktım bir tane paspas. Bu da vesile oldu. Maya benim işlerimi hızlandırıyor. <laughs> Gerçekten benim ertelediğim işlerimi hızlandırıyor Maya. Ama hani böyle bir şey yaşayan varsa da arkadaşlar yazın, bunun çözümü çaresi var mı gerçekten? Yoksa paspası atacak mıyız yani? Herhalde atacağız. Geldim.
Ceylin şimdi çıkar arkadaşlar. Yemeği de patlıcan musakka yapacağım. Patlıcanlarımı kızarttım. Harcı da hazır. Ama hani onu ocağa koysaydım buraya gelemezdim. Gidince artık salçasını kavurup patlıcanları ekleyip ocağa koyacağım pişsin diye. Böyle yani. Jane'i aldım. Arabayı bıraktım da şuradan bir ekmek alalım. Bizim hep tekel var. Oradan alıyoruz da buranın ekmeği nasıl acaba? Hmm. Kolay gelsin. İşte burnumuzun dibinde fırın vardı. Kıymetini bilmedik Van'da. Tazecik alıyorduk oradan. Fırın yok yakınlarda. Varsa da bilmiyorum. Şöyle bir tane ekmek aldım. Hadi geç Ceyloş. Ben bunu ne yapayım şimdi söyleyin bana. Döveyim mi? Döveyim mi bu şapşiyi? Niye kızamıyorum da ya? Ben sinirleniyorum ama şu şapşiğin suratını görünce bütün sinirim geçiyor. Yatışa bak. <laughs> Sidikli sene. Sidikli Maya. Ondan sonra senin adın Sidikli Maya. Hiç umurunda bile değil. Yemeğin altını yaktım, o pişiyor arkadaşlar. Güneş gelmeden o da pişsin. Kısayım mı biraz? Biraz şöyle kısayım. Heh. Şapşik o bir on dakika falan kaynasın. Sonra cacık macık yaparım işte yanına. Yatak odasının tülünü değiştirdim. Oraya başka tül taktım. Bu da böyle kurusun. Kaldıracağım. Oranın fonu da yıkadım. Yatak odası da çıktı aradan şaka maka. Zaten orada öyle çok bir iş yok. Yatak odasında sadece kışlıklar çıkarken gardırobun şöyle bir tozunu alırım arkadaşlar. Yazlıklar, kışlıklar ayrılır. Ondan sonra başka işi yok gardırobun. Yatağı çektim. Önü süpürdüm. Camı sildim. Ondan sonra orası bitti. Şimdi Jane'in odası kaldı. Jane'in odasında da bir değişiklik yapmak istiyorum. Gardıropla çalışma masasını değiştirmek istiyorum. Ama sadece istekte mi kalır bilemiyorum arkadaşlar. Gücüm yetebilir mi? Çok sıkışık oldu o şey. Dolapla yatak çok birbirine şey bitişik. Onu nasıl çekerim bilemiyorum o yüzden. Değiştirirsem o da biraz daha rahatlayacak gibi sanki. Öyle düşünüyorum. Orayı yapacağım. Onda işte yazlık kışlık ayarlanacak. Dolabı silinir şöyle bir. Onun da odasında öyle çok bir iş yok. Storunu yıkamam ama fonlarını yıkarım arkadaşlar. Yatağın altını falan sürekli temizliyorum, siliyorum zaten. Camı açık olunca oradan toz geliyor diye sürekli silip temizliyorum. Onun da odasında öyle çok bir iş yok yani artık. Benim temizliğim bitti sayılır. <laughs> Bu akşam da inşallah şunları silersem. Ben yine Kemal'in geldiğinde böyle pert durumdaydım. Gerçekten çok yorulmuştum da. Ve Maya beni kendime getirdi arkadaşlar.
Yemekler yenildi arkadaşlar. Balkonda keyif yapıldı. Şimdi mutfağı toplama zamanı. Bakın şu karşıda görünen adayı görüyor musunuz? Bakın orası Marmara Adası'ymış arkadaşlar.
Böyle çok nem olmadığı zamanlar net görünüyor. Nem olduğu zaman asla görünmüyor tabii ki. Gideyim de şu mutfağı toplayayım. Şöyle son bardak çayımı içiyorum arkadaşlar. Bunu da içeyim. Saat daha erken gerçi ama böyle saat yatmaya yakın. Başlarız. Kemal'e dedim beraber silelim diye. Bir şey yaptı, aşağıdan makineyi alsak gelsek mi acaba diye halı yıkamaya bir zor geldi. Sonra dedim sen benden daha kuvvetlisin. Beraber artık sileceğiz arkadaşlar. Bu iş bugün bitecek İnşallah. Önce bir şey yapayım. Geçen seferki gibi. Önce bir Arap sabunuyla, Arap sabunu parlatıcıyla sileyim. Sonra e, halı şampuanıyla üstünden geçeyim. Sonra bir de durulayım arkadaşlar. Düz sade suyla sileyim. Yani bir kat ben bir kat Kemal silerse öyle çok zorlanmam. İnşallah. <laughs> Şu çayımı bitireyim. Belki bir kahve içeriz sonrasında. Sonra başlarız. Saat on bir gibi başlarsak bir saatte sileriz inşallah arkadaşlar. İnşallah. <laughs> Ben de bunlar var arkadaşlar. Sürekli kullandığım için azalmış. Önce Arap sabunuyla parlatıcı ekleyeceğim suyuma. Daha sonra ikinci suyumu da bununla yapacağım. Bu da herhalde iki kova çıkar bundan da. Suyu değiştirerek silersem arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. <laughs> Bize kolay gelsin. İlk tur bitti arkadaşlar. Şimdi suyumu değiştireceğim. Bayağı kirlendi. Yani her sildiğimde aynı hazin son. <laughs> Şimdi bir tur bitti. İki berjeli, bir tekliği ben sildim. Kemal bunu sildi. Kemal üstünü çıkartıp çalışıyor. Arkadaşlar müsait olmadığı için çekemiyorum. Ben de inanılmaz nem bastı. Şimdi ikinci tur geçeceğiz. İlk tur bitti. Hadi bakalım. Ay çok dağıldık mı? Çok yansımıyor kameraya. İkinci yaptığım su, yani halı şampuanı yaptığım su çok kirlenmedi. İkinci kat üstünden geçtik ya. Ondan sonra o kirlenmeyince, o, o kirlenmeyince hızım alamadım. Oradaki sandalyeleri. Geldim bu takımı. Sonra balkondaki şeyi, oturağı sildim arkadaşlar. En sonunda bir duruladık. En sonunda bir duruladık. Bitti. Saatlerimiz on iki. Evet, saat on buçukta başladık bu arada. on birde başlamadık. Bir buçuk saat. Terim, balkon serin. Balkon öyle güzel silindi ki arkadaşlar. Gerçekten salonda bir nem bastırmıştı ama Neyse, aradan çıktı. Ellerim buruş buruş oldu. Şimdi bulaşık makinem temiz. Onları yerleştireceğim. Sabah iş bırakmak istemiyorum. Ondan sonra burada çay bulaşıklarım var. Onları makineye yerleştireceğim arkadaşlar. Sonra ben de Kemal duş aldı. Kemal oturacak yer yok. Dedim ki duşunu al direkt yatağa. Zaten saat on iki olmuş arkadaşlar. Ondan sonra ben de hep terledim. Nem bastı. Böyle yatağa girilmez arkadaşlar. Şunları bir yerleştirelim. Şunları şöyle bir yerleştirelim hemen. Ama ondan önce ben sizlere veda edeyim. Çünkü çakır şukur size ses dinletmeyeyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel ama yorucu bir gündü. Ee, artık bundan sonra bol bol dinleniriz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın.